Birdiejay'in hikayesinden biraz konuşacağız. Benim çok merakla takip ettiğim bir marka aslında. O nedenle büyük bir heyecanla seninle iletişime geçmek istemiştim. Çok teşekkürler tekrar kabul ettiğin için. Birdiejay'i kurmaya nasıl karar verdin? Hani kendine bambaşka bir yol çizdin. Bunu bize biraz anlatabilir misin?
Tabii ki Harvard'da yüksek lisans eğitimimi, MBA eğitimimi başlatmadan önce inanılmaz çok uzun saatler çalıştığım bir işim vardı. Danışmanlık sektöründeydim. Dolayısıyla ben MBA'ye giderken şunu biliyordum. Artık ben hayatımı bu şekilde yaşamak istemiyorum. Biraz hani kendi işte sporuma da zaman ayırabileyim, sevdiğim insanlarla da zaman geçirebileyim. Böyle bir işim olsun istiyordum ve bunun beni çok mutlu edeceğini düşünüyordum. Sonra tam olarak böyle bir işim oldu. Ben kendi işimi yapmak istiyorum. Kendim bir şeyler yapmak istiyorum. Zaten büyük olan bir şeyi daha da büyütmek ya da daha işte süreçlerini iyileştirmektense hiç olmayan bir şey ve kendi sorunum da olan bir şeyi böyle çözecek bir şey yapmak istiyorum. Ama tabii ki korkularım var. İşte birkaç tane iş teklifim vardı böyle. Hani bir yandan düşünüyorum, bir yandan da hiçbiri beni çok heyecanlandırmıyor. Öyle bir noktadayım ve ben biraz heyecanlanmadığım şeyleri yapmakta inanılmaz zorlanan bir tipim. Ve bir yandan da aklımda hani girişimci olmak istiyorum ama hiçbir fikir yok.
Evet.
Aralık ayında Harvard'da 1,5 ay kadar bir tatil oluyor. Ben de şunu düşündüm. O zamanki nişanlım, şimdiki eşimle biraz daha böyle işte Türkiye, Orta Doğu o taraflarda yaşamayı düşünüyoruz. Ben de spor giyimini inanılmaz seviyorum. Ve özellikle Amerika'daki işte bazı spor giyim markalarını çok severek tüketiyorum. Gittim hani böyle Black Friday'lerde falan neredeyse sadece onları alıyorum. Dedim ki ben bunlardan alabildiğim kadar alayım. Çünkü bunlar Türkiye'de yok. Orta Doğu'da da pek yok. O benim işte aha momentumdu. Hani neden bunlar Türkiye'de yoksa ben bunları hatta daha da iyisini yapmıyorum ki diye düşündüm. Yani Türkiye'de satın aldığım spor giyim ürünlerinden hiçbir zaman çok memnun kaldığımı hatırlamıyorum. Hep bir böyle kendimi paramla rezil olmuş gibi hissediyordum. İşte kaşındıran ürünler, hemen soyulan logolar, atan dikişler vesaire benim çok sinirimi bozuyordu. Amerika'da bu farklı markaları ve çok daha iyisinin yapılabildiğini gördükten sonra dedim ki yani ben Türkiye'de bunu yapmak istiyorum. Eminim çünkü benim gibi hisseden insanlar vardır. Bu yola çıkarken şöyle düşünüyordum ben. Ya Türkiye zaten tekstil cenneti. Ben hani çok kolay bir şekilde <laughs> üretici bulurum, kumaş bulurum falan. O taraf hiç öyle olmadı.
Evet.
Türkiye'de tekstil gerçekten iyi noktada ama şunlar için iyi. Pamuklu kumaşlar, penyeler, takım elbise kumaşları. Yani pamuk, keten vesaire bu tip böyle daha nasıl diyeyim doğal materyallerden elde edilen kumaşlar konusunda gerçekten iyiyiz. Bunları işlemek konusunda da iyiyiz. Ama spor giyim polyester ağırlıklı olduğu için aslında yüksek teknoloji gerektiren bir ürün. Her ne kadar pamuktan sanki daha uygun fiyatlı olması gereken bir ürün, bir kumaş türü gibi görünüyor olsa da hiç öyle değil aslında.
Hani yumuşak olması için gereken teknolojiyi zaten hani Türkiye'deki üreticilerde bulmak mümkün değil maalesef. O da zaten Birdiejay'in var olmasının sebebi de buymuş yani Türkiye'de bu kumaşların olmaması. Uzak Doğu'da bir üretici bulup onunla çalışmaya başladık. Şu anda da işte üreticileri biraz daha çeşitlendirme aşamasındayız diyebilirim.
Benim en merak ettiğim sorulardan biri, marka adı ve logosuna nasıl karar verdin?
Bir kuşla bir ilgisi olması gerektiğini düşündüm. Neden dersen, birincisi benim kuş fobim var. Çocukluğumdan yadigar. Ben küçükken evde yalnızken <laughs> eve kuş girdi bir tane. Yani güvercindi. Ama hani bana sorarsan o kartal falan var. İnanılmaz büyük. O beni kovalıyor, ben onu kovalıyorum. O benden korkuyor, ben ondan korkuyorum. Böyle bir evin içinde böyle bir koşuşturma ve boğuşma yaşadık güvercinle beraber. Korkuyorum. Ama bir yandan kuşları da inanılmaz takdir ediyorum. Hani uçabilmeleri zaten inanılmaz ve hani uçuyorlar ama çok da böyle süzülerek, işte çok hakkını vererek, çok ne bileyim hiç kuşun bir yere çarptığını görmedim mesela. Çok böyle üstün varlıklar gibi geliyor bana. Girişimcilik de benim için de böyle. Girişimcilerin böyle hayatları böyle tam bir roller coaster. Yani kurumsal hayatta biraz daha şöyleysen girişimcilerin böyle hani winleri de çok büyük, riskleri de çok büyük. O benim böyle hani hem gözümü korkutuyordu hem de onu yapabildikleri için çok imreniyordum. Dolayısıyla dedim ki yani bu iki konsept benim için aynı aslında. Çünkü ben de kendi korkularımın üzerinde gidiyorum. Böyle bir kağıda <laughs> iki gün boyunca falan herhalde bir 5 tane falan isim yazmışımdır. En çok içime bu sindi. Böyle 4-5 tane bir short list yapmıştık. İşte annemlere sordum, arkadaşlarıma sordum falan. En çok hoşuma da bu gitti. Marka adı böyle dolayısıyla. Logo tarafı beni bayağı zorladı bu arada. Tam olarak içime sinen bir şey bulamadım. Sonra bir reklamcı arkadaşıma mesaj attım. O beni bir Değer, hatta adını da söyleyeyim, Değer Gümüşkaya. Gerçekten müthiş bir logo tasarımcısı bence. Hani benim böyle aklımda bir tık bir şey vardı. O tamamen benim istediğimden alakasız. Yani onları da yaptı ama dedi yani ben bir de şöyle bir şey yaptım falan. Dedim budur yani. Aynı zamanda Birdiejay yazısında işte i'ler, j'ler, onların üzerinde böyle martı gibi küçük bir şey var.
Evet.
Dedik onları da hani sonradan kullanırız. Biraz daha marka bilinirliği arttıkça işte tişörtlere vesaire ekleriz. Hatta şimdi çoraba ekledik. <laughs> Dolayısıyla dedik yani logo budur.
Markanın kuruluş aşamasından şu ana kadar süreçteki karşılaştığın en büyük zorluk neydi?
Dolar kuru. <laughs> Yani gülüyorum ama gerçekten özellikle bu son zamanlardaki dalgalanmalar inanılmaz zorladı.
Doğru.
Hani ne yapsak ya bir yandan zaten Türkiye'de ve bu bölgede böyle bir şey olmadığı için bu yola çıkmışken tabii ki en başından beri hep işte global bir şekilde hayatımızda vardı ama artık hani son dolar kurundaki dalgalanmalarla beraber fark ettik ki yani artık bizim yurt dışına ittirmemizin zamanı geldi.
Bu da benim en merak ettiğim sorulardan biri.
Tamam.
Birdiejay'i Türkiye'deki rakiplerinden ayıran şeyler neler sence?
Yani şimdi öncelikle şunu söylemek.
Neden Birdiejay?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben çok Türkiye'de rakibimiz olduğunu düşünmüyorum. Ama bunu da hani böyle çok egoist ve megaloman bir yerden söylüyorum gibi anlaşılmasın. Şöyle, yani spor giyim dediğin zaman farklı fiyat segmentlerinde ve farklı ihtiyaçlara yönelik bir sürü ürün var. İşte Türk markalarında, yabancı markalarında. Ama yani bu çok büyük isimlerin de mesela değer önerisi hiçbir zaman şey değil, hani biz çok kaliteli şeyler yapıyoruz, bunu yıllarca giyin. Hiçbir zaman böyle bir iddiaları yok, böyle bir şey söylemiyorlar. Ama işte çeşitli etkenlerle işte büyük markaların kaliteli olduğu algısı mesela Türkiye'de çok yaygın. Ya da işte dolar kurundan dolayı buraya geldiği zaman işte vergi vesaire eklendiği zaman yüksek fiyatlı olduğu için de kaliteli imiş gibi bir algı oluyor. Bizim hakikaten rekabet ettiğimiz markalar Türkiye'de yok. Peki o daha düşük fiyatlı olanlardan ne farkı var dersen, birincisi dediğim gibi teknoloji tarafı, yani ürün üretilirken, kumaşlar üretilirken ve dikiş yapılırken o işte kullanılan ipliklerin üretildiği teknoloji vesaire burada yok öncelikle. İşte bu sayede kaşındırmayan bir kumaş elde etmiş oluyoruz. İkincisi bizim ürünlerin kalıpları hakikaten bayağı güzel. Çok fazla işte vücut çeşitliliğine önem veren bir markayız zaten. İşte farklı boy seçenekleri, farklı beden seçenekleri. Ürün zaten çok esnek olduğu için işte 34 bedenden 46 bedene kadar şu an için rahatlıkla giyiliyor gibi. Bir de dayanıklılığı eklemem gerekir. Böyle genel olarak işte benim en sinir olduğum şeylerden biri o logonun soyulması olduğu için mesela çok fazla üretici denedik. Çok fazla numune denedik farklı firmaların ürettiği. Ve defalarca işte yıkandı, farklı vücut tipleri tarafından denendi, farklı spor çeşitleri yapılırken denendi vesaire. Ve hani o dikişlerin atmaması, logoların soyulmaması vesaire bizim için çok önemliydi. Yani sporda giy ve 2 saat giy sonra üzerinden çıkar değil. Ben gerçekten çok fazla günümü bütün gün Birdiejay ile geçiriyorum.
Tekrar bu markayı kuracak olsan neyi farklı yapardın? Ya da her şey mesela zaten ilk başta planladığın gibi gitti mi?
Çok plan yapmamayı öğrendim. İşte artık neredeyse 30 yaşına geldim. <laughs> 29 yıllık hayatımda fark ettim ki ben B planlı diye yaptığım şeylere çok enerji harcadım. Ama ben o B planı diye düşündüğüm hiçbir şey yapmadım hayatımda. Dolayısıyla fark ettim ki yani ben daha böyle bir açık bir kafayla yaşadığım zaman çok daha güzel şeyler gelip beni buluyor. Hem hani kişisel hayatımda hem de iş hayatımda. Dolayısıyla plansız yola çıktım diyebilirim. Hani plansız derken tabii ki de bu arada bir aksiyon planım vardı. Ama işte atıyorum yılın şu zamanında şu kadar gelire ulaşmam lazım, işte o kadar olmazsa şöyle yaparım, böyle yaparım. Böyle çok girift planlar yapmadım doğruyu söylemek gerekirse. Zaten her şey de beklediğimden iyi oldu.
Şöyle sorular geliyor bana, hani bu yaptığın şeyi yapmak için işte Boğaziçi'nde, Harvard'da vesaire okuman gerekiyor muydu sence falan gibi. Yani şöyle söyleyebilirim o noktada da. Tabii ki bir işte ne bileyim spor giyim markası kurmak için illaki çok adı büyük okullarda okuman gerekmiyor. Ama o okullarda tanıştığın her insan ya da orada işte ne bileyim Amerika'da yaşadığın zaman 2 sene o satın aldığın ürünlerin, bir de benim gibi meraklıysan bu pazarlama işine, işte atıyorum bir mobilya alıyorum. Ben bunu neden buradan alıyorum sorusunu ben mesela kendime sormayı çok severim.
Evet.
Ya da işte mesela o programlar, işte mesela marka elçisi aslında yurt dışında daha yaygın bir sistem. Tam olarak bizim yaptığımız gibi yapmıyorlar ama işte onu da işte alıp kendi ihtiyaçlarına göre evriltmek, oralardan aslında ilham alıp hakikaten senin markan nasıl bir marka olsun istiyorsan ona göre farklı bir şekilde işte redesign dediğimiz tarafı hayata geçirmek bence çok önemli ve işte bu şekilde vizyonunu geliştirerek aslında markayı da ileriye götürüyorsun diye düşünüyorum. Türkiye'de maalesef ve maalesef ki çok fazla işte olmaz, yapamazsın, o olmaz, olsa bilmem kim yapardı gibi gibi şeyler duyabilirsiniz. Bunlara kulaklarınızı şöyle tıkamayı öğrenmeniz gerekiyor diyebilirim öncelikle. Bu arada tabii ki de ya benim altın kuralım şöyle. Birinden tavsiye alacaksam, yani birinin daha doğrusu eleştirisini ve tavsiyesini dikkate alacaksam benim için iki tane çok önemli şey var. Birincisi, bu insan bu konuyu benden daha iyi biliyor mu? İkincisi de bu insan benim gerçekten canı gönülden iyiliğimi istiyor mu? Bu ikisinden birine hayır diyorsam o eleştiriyi dikkate almıyorum. Seçici geçirgen olun bu eleştirileri bünyeye alırken diyebilirim öncelikle. İkincisi, Türkiye evet birazcık girişimci olmanın zor olduğu bir ülke ama farkında olsanız da olmasanız da farklı avantajları da var. Mesela Amerikalı bir şirketseniz yurt dışına açılmanız muhtemelen çok daha geç oluyor. Çünkü Amerika pazarı büyük bir pazar. İşte zaten Amerika'da iş yapmak bildiğiniz bir ülke olduğu için biraz daha kolay. Konfor alanınızda biraz daha kalabiliyorsunuz. Ama Türk bir girişimciyseniz bir noktada yurt dışına açılmak için bütün şartlar sizi zorluyor. Yani biraz polyanacılık gibi gelebilir size ama benim bakış açım bu şekilde. Üçüncü olarak da bu da son olsun. Bir şekilde sinirinizi, stresinizi yönetmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Dediğim gibi işte bu girişimcilik hayatı gerçekten şöyle, yani tam bir roller coaster, tam bir Luna Park gibi. Aşağı taraftayken de kendinize çok yüklenmemeye bir şekilde alışın, bir şekilde bunu öğrenin. Benim mesela en büyük sınavım Stresti. Böyle stresli olduğum dönemlerde vücuduma çok yüklendiğim ve enerjimin çok düştüğü zamanları benim mesela yönetmek en büyük sınavlarımdan biriydi. Bunun için de bana gerçekten yoga ve meditasyon çok yardımcı oldu. Size başka şeyler yardımcı olabilir. Bunları keşfedin.
Tabii.
Son olarak şunu ekleyeyim. Eğer bir şey ortaya koymak istiyorsanız, bu bir dijital ürün de olabilir, influencer olmak istiyor da olabilirsiniz. Benim gibi ürün bazlı bir şey yapmak da istiyor olabilirsiniz. Ben gerçekten ikinci ile üçüncü beraber yapıyorum. Neyse, ne yaparsanız yapın. Benim yaptığım şey kime hitap ediyor ve benim diğer böyle şeyler yapanlardan ne farkım var sorusu kafanızda çok net olsun. Hızlı bitirdim galiba.
Süper. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Benim için çok keyifliydi. Ben de bayağıdır dediğim gibi böyle bir şey yapmamıştım. Bana da iyi geldi tekrar o hikayeyi hatırlamak açısından. Ben de teşekkür ederim davetin için.